Merhaba, ben Özgür Koramaz. Bu eğitim filmimizde skeçler içerisinde çizgileri kopyalama işlemlerini inceleyeceğiz. Gördüğünüz daireleri ben kopyalamak istiyorum. Kopyalamak için öncelikle seçiyorum. Sonra gelip üstte sketch bölümünden kopyala diyorum. Copy Entities yani İngilizcesi de. Ve gelip bakın hemen menümüz açılıyor. Bir tane nokta seçmem gerekiyor. Başlangıç noktası dediğim yer. Nereden referans alarak çoğaltı, çoğaltacağım. Daha doğrusu kopyalayacağım. Ben geliyorum tam, tam merkez noktası. Bakın merkez noktasını aldım ve istediğim yere şu an bunu koyabilirim. Örneğin şuraya koydum ve aynısından bir tane kopyalamış oldum. Kendisi duruyor. Taşımadığım için kendisi duruyor ve kopyası olmuş oldu. Hepsini aynı anda kopyalamak istiyorum. Bu sefer de kutucuk içerisinde hepsini alırım. Sonra kopyala derim. Ve bakın gene bir nokta belirlemem gerekir. Örneğin şurası dedim. Ve bu noktaya referans alarak bakın çıkış yaparak geldim. Buraya onu kopyalamış oldum. Bu şekilde nokta belirterek kopyalayabildiğim gibi ölçü girerek de kopyalayabilirim. Hepsini seçtim. Gene kopyala kısmına geldim. Bakın bundan buna dediğimizde başlangıç noktası tıklarım. X, Y dediğimde de X'te Y'de değerler vererek bakın örneğin X'te veriyorum şu an yüz yetmiş verdim. Y'de veririm. Bu şekilde ölçü vererek kopyalama işlemlerini de gerçekleştirebiliriz. Kopyalamayı bu şekilde yapıyoruz. Seçip kopyala deyip hemen alabiliyoruz. İngilizcesi de komutun copy entities. Sonraki filmde görüşmek üzere.